Allah kendisine abd olalım diye yaratmış bizi. Abdiyet, Rabbinin ismiyle okuyunca, onu tanıyınca, kendini tanıyınca, kendisine karşı nasıl ekrem olduğunu görünce, şahit olunca, Rabbinin güzelliğini kendinde tadınca, aradaki perdeyi kaldırmış olur. Kendine tanıdığı hakkı her bir kula tanır. Asla Allah adına hüküm veremez. Susar. Ondan Allah konuşur. Konuşurken Allah ile konuşur. Dinlerken Allah'tan dinler. Yürürken Allah'a yürür. Her hali Allah iledir. Bunu böyle zahiri olarak anlamayalım. Manevi olarak bu böyledir. Derdi odur. Dermanı da odur. Kendinde varlık görmek istemez. Fikir beyan etmek istemez. Zaten böyle biri kendinden bir söz söylese Allah hemen uyarır ve ikaz eder. Yanlış söyledin, kendinden söyledin, sözünü geri al, tövbe et diyor hemen. Bembeyaz bir şeye bir leke deyince o leke hemen görünür. Onun için onun gönlü leke kabul etmiyor. Ama eğer gönül simsiyah olmuşsa istediği kadar leke de değsin hiç belli etmiyor zaten. O bir şey hissetmez. Yanlış yapar, bir şey hissetmez. Küfre düşer, ters tarafa gider, isyan eder, hiçbir şey hissetmiyor. Allah'tan uzaklaşır, insanlığını kaybeder, Rabbini kaybetmiştir, bir şey hissetmiyor. Oturur, kardeşinin etini yer, iştahla yer, hiçbir şey hissetmiyor. Pişmanlık hissetmiyor. Niye böyle yaptım demiyor. Bu kötü bir şeydi, şeytana uydum demiyor. Kin saçar, nefret saçar, haset saçar. Gönlü cehennem olmuş, ateş saçıyor. Hiç farkına bile varmıyor. Cehennem olmuş. Başka bir şey yok ki zaten. Güzelliğe düşman olur. Allah'ın güzelliğine düşman olur. Allah'ın güzelliğinin tecelli ettiği insanlara düşman olur. Haset eder, nefret eder. Düşmanlık yapar, düşmanlığını da açık açık ortaya koyar. Onun için Allah hasetçinin hasedinden evet, Allah'a sığın dedi.
İnsan iki türlü iman edenler ve etmeyenler, ortada bir çizgi vardır. İmanla küfür arasında bir çizgi vardır. Haset eder, nefret eder. Düşmanlık yapar, düşmanlığını da açık açık